Toprak süflidir. Herkes basıyor gidiyor. Benim aslım Adem'in aslinden daha yüksektir. Adet-i ilahi de asli daha yüksek, asli daha aşağıya secde değil, belki bilakis asli aşağıya, asli yukarıya secde etmektir. Öyleyse ben Adem'e secde etmeye layık değilim ve isyan ettim. Hacem men nezi hace zadem, sad hüner ra kabilu amadeyim. Hünerim var, yüzlerce hüner. Ben niçin Adem'e secde edeyim? O kuca buden derin devre-i kimen, sadr-ı alem budem u fehre zaman. Adem neredeydi ben iftihar ederdim melekler içinde ibadet ettiğim zaman. İşte bu İblisin ibadetini de mahvetti, kendisini de mahvetti, İblis oldu. İn tekebbür ez netice-i pusitest, cahı malan kebri razan dusitest. Bu tekebbür, bu postun, bu zenginliğin, bu sermayenin neticesidir. Cahı mal an kebri razan dusitest. Kebir, putperest, fasık, münafık, male, servete, fazla muhabbeti ne içindir? Bunun içindir. Bu yoldan çıksın. Şimdi yüzündür bu gidecek, onu hulasa yaparım da sizi beyletmeyin, ayet kalsın. Öyle mi? Şimdi hulasa gittiler bu emirler, kapıyı açtılar. Baktılar ki hiçbir şey yok. Tertemiz. Topraktan başka yok. Bir postayı var, bir de çarık. Efendim demiş herhalde bunu toprak altında setrediyor. O odanın içi baştan başa kazdılar. Birkaç metre kazdılar, acaba nerede olmuş? Sabaha kadar uğraştılar, hiçbir şey görmediler. Sabahleyin mahzun, peşiman, perişan oldular ve özür edecek bir hali de kalmadı hükümdara karşı. Hükümdar dedi, ben cezanız büyüktür. Fakat ben cezayı yine şeye bırakayım, Eyaz'a bırakayım. <laughs> Eyaz hepsini affetti, geçti. Şimdi kıssanın hassa budur. Ayette zaten evelem yerel insanu enna halaknahu min nutfetin. İnsan görmüyor mu ki biz onu bir nutfe-i meniden halk etmişiz? Sermayesi bu olduğunu bilmiyor mu? Sermayesini düşünsün. Geleceği yeri düşünsün. Ondan sonra ne kibre, neye layık ise onu yapsın. Ayetin meali de budur. Eğer onu her gün Eyaz gibi kendine bakarsa ben ne oldum? Ne oldum işte ne ayet, ben de bir lokma yemek yiyorum. Başka bir şey var ki. Herkes de yemek yiyor benim gibi. <laughs> Başka bir şey yok. Bu dereceye varmaz. Fakat onu görmüyor, sermayesini düşünmüyor. İşte artık kökünü görüyor, makamını görüyor.
وَضَرَبَ لَنَا مَثَلًا وَنَسِيَ خَلْقَهُ قَالَ مَنْ يُحْيِي الْعِظَامَ وَهِيَ رَمِيمٌ. Kim bunu ihya eder çürüdüğü halde? Kul ey Habibim Ekmeler Resul sallallahu aleyhi ve sellem, onlara ona söyle, yuhyîhellezî enşâhâ evvele merretin. Delil elde. İhya eden kimdir? İlk evvel halk edendir. İlk evvel sudan halk eden insanı ikinci defa toprakta onun zerresinden halk etmez mi? İlkinde halk ettiği zaman sermaye yoktu. Bir suydu. İkinci defa nasıl olur? Yine o zerreler var hiç olmasa. O suyu nasıl insan halk ediyor? Zerreyi niçin toplayıp da insan halk etmiyor? Televizyon gibi olmaz mı? Bu zerre toplamında bir insan olmaz mı? قُلْ يُحْيِيهَا الَّذ۪ي اَنْشَاهَا اَوَّلَ مَرَّةٍ وَهُوَ بِكُلِّ خَلْقٍ عَلِيمٌ. O Allah her şeye, her halka, her mahluka alimdir, halini bilir. Yine Allah'ın azameti. Affetti. Evet, affetmiş. Benim şahsıma karşı iyiliği demiş. Ben affettim. Padişah da bir şey dememiş o konuda. Hikaye öyle gelir. اَلَّذ۪ي جَعَلَ لَكُمْ مِنَ الشَّجَرِ الْأَخْضَرِ نَارًا. O Allah ki, kuvveti kudreti ki, su ateşe düşmandır. Su ateşi söndürür. Ateş de suyunun hararetini götürür de kurutturur. Bunlar ikisi bir yerde olmuyor. Halbuki Halık-ı kainat kudreti kuvvetiyle Merg-u Gifar namında iki tane ağaç vardır. Bunlar Hicaz'da bulunur. Sahralarda bulunuyor. Misvak ağacı gibidir. Bunlar yaş iken birbirine vururlar, ateş çıkar. Ki insanın bugünkü düşünceye muhalif. Halbuki azamet-i ilahiye bunu çıkar. Bak, اَلَّذ۪ي جَعَلَ لَكُمْ مِنَ الشَّجَرِ الْأَخْضَرِ. O Allah ki halk ediyor size yaş bir ağaçtan naran ateşi halk eder. فَاِذَا أَنْتُمْ مِنْهُ تُوقِدُونَ. Siz o ateşi yakarsınız, götürürsünüz. İşte ehli tefsir başka manalar da veriyorlar. İnsanın vücudundaki kalbi hararet ile yanıyor, ateşleniyor aşk ile. Lakin ayetin sarahati budur. اَوَلَيْسَ الَّذ۪ي خَلَقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ بِقَادِرٍ عَلَى اَنْ يَخْلُقَ مِثْلَهُمْ. Ey inkar eden, o çürümüş olan gemi parçası nasıl insan olur diyen adam. Hitap odur, sebebiniz odur ya. اَوَلَيْسَ الَّذ۪ي خَلَقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ. Semavati, yukarıları, yerleri, aşağıları, yedi kat semavat. Semavatın dokuz olduğu meşhurdur. Yedi kattır semavat Kur'an-ı Azimüşşan'da. Kürsi-i ilahi, bir de arş-ı ilahi de ilave edince dokuz olur. Yoksa seb'a semavat diyor Allah. Şu meşhur olanlar da dokuz diyorlar. Dokuz diyenler kürsi-i ilahi yedi kat feleği ihata etmiş. Arş-ı ilahi de hepsini ihata etmiş. Onu ikisini de ilave ediyorlar da olur dokuz.
Ve minel ardı mislehunne, yerde de yedi kat. Yer. Yedi kat yerleri ve içindeki mahlukatı, dokuz kat felekleri içindeki mahlukatı halk eden bu gemiyi tekrar insan yapamaz mı? Eveleysellezî halakas semâvâti vel arda, bu semavat ve ardı halk eden bikadirin alâ en yehluka mislehum, onun mislini halk etmeye muktedir değil midir? Bela ve huvel hallâkul alim. Bela, evet kadirdir Allah. Ve huvel hallâkul alim. Hallâk odur. Mübalağa için hallâk buyurmuş. Kadir ve alim. Alimdir, her şeyi bilir. Hallaktır, bütün mahlukatı halk eden odur. Bu ayeti kerime okunduktan sonra sünnet-i seniyyedir. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem emrediyor diyor. Bela ve ene ala zâlike mineşşâhidîn. <coughs> Yani Yasin'in bu ayeti <coughs> Eveleysellezî halakas semâvâti vel arda biqâdirin alâ en yehluka mislehum dediği zaman kendi kendine diyecek ki bela ve ene alâ zâlike mineşşâhidîn. Bela ve huvel hallâkul alim ayettir. Bela ve ene alâ zâlike mineşşâhidîn Resul-i Ekrem'in emrine imtisaldır. Söylerse sevaba nail olur. İnnemâ emruhu izâ erâde şey'en. İnnemâ ne zaman ki emruhu emri ilahi, şe'ni ilahi. İzâ erâde şey'en, bir şeyi irade ettiği zaman madde istemez. Bir şey yaparsa, mesela bina yapar, tuğla ister, demir ister filan, o Halık-ı kainatın iradesi, bu onun haricindedir. Emri ilahisine madde istemez. Bir şey irade etti mi en yekûle lehu kun feyekûn. Kun diyor. Kun, kâne yekûnu, kun ol demek. Lisanımızda ol. Ol dediği zaman feyekûnu olur. Allah'ın iradesi, irade ettiği bir şeyi ol dediği zaman derhal oluyor. Peki ya yerleri, gökleri 6 günde halk etmiştir. 6 günde halk etmiş işarettir. İnsanlar yaptığı işte teenniyle yapmalıdır. Fakat Cenab-ı Hakk'ın yaptığı, bak insanların yaptığı iş, evvela biri yapar, sonra birisini yapar, sonra o birini yapar. Fakat Halık-ı Kainat'ın iradesi böyle değil, hepsi birden olur. Mesela fotoğraf. Fotoğrafa gider, bir adam bir resim yapar. Evvela başını yapar, sonra elini yapar, sonra vücudunu yapar. Fakat fotoğrafın karşına gitti mi birden alır. Ha, bu elektrikler bir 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 yaparsa sene aylarca sürer. Fakat bir çalışmada olur. İrade-i ilahiye de böyledir. İrade ettiği zaman bir iş diğer işe mana olmuyor. Bir iş mesela bu diğere mana olmuyor. Hepsi birden oluyor. Bir şeyi irade etti mi Allah Celle Celaluhu ol diyor. Ol dedikten sonra hepsi birden olur.
Fesubhanellezî biyedihi melekûtu kulli şeyin ve ileyhi turcaun. Ne münezzehdir Allah. Sübhane, üsebbihu sübhane. Tenzihe layıktır. Sübhanallah, Sübhanallah ve bihamdihi, Sübhanallah ve bihamdihi, Sübhanallahil azim. Sübhanallah velhamdülillah ve la ilahe illallah ve allahu ekber. Bunlar Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bunların hakkında birçok hadisleri var. Bunlara devam eden sevaba nail olur. Münezzehdir Allah. O Allah ki biyedihi melekutu kulli şeyin. Her şeyin melekut, mülk. Mülk yerlerde, melekut semavatta. Asıl vav ile tealave olmuştur mübalağa için. Fakat ıstılah, Kur'an ıstılahında melekut semavatta ıtlak edilir, mülk yerde ıtlak edilir. Felehu subhanellezî biyedihi melekûtu kulli şeyin. Her şeyin hükümdarlığı, melekuti, malikiyeti ona aittir. Ve ileyhi turcaun. Sonra da ona rücu eder. Nihayet her şey ona rücu eder. Nasıl ki kölge çıkıyor, nihayet sahibine avdet eder.
Efendim semavatın yedi tabakası var.
Ha.
Yedi tabakası var.
Arz yedi bir defa. Semavat yedi ama Resulühün Nebiyyül Kerim ve nahnu ala zâlike şahidîne şâkirîn. Allahümme erhamna bil Kur'anil azim ve ec'alhu lena imamen ve nuran ve huden ve rahmeten ya Rabbel alemin. Allahümme zekkirna minhu ma nesînâ ve allimna minhu ma cehilna ve rizukna tilavetehu ânâ'el leyli ve etrâfen nehâri ve ec'alhu hücceten lena ya Rabbel alemin. Allahümme ya erhamer rahimin. Ya Rabbi inna neteveccehu ileyke بحبيبك محمد صلى الله عليه وسلم نبي الرحمة ونسألك العفو والعافية في الدين والدنيا والآخرة. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم وفقنا لما تحب وترضى به. خر لنا واختر لنا يا رب العالمين. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. ربنا تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة.